Tamam arkadaşlar, maç büyük olsun gitti. Önceden söyleyelim. Böyle maçı salarsınız. Böyle maçı saldırtırlar arkadaşlar. Maç gitti maç gitti dedim. Ee, bir anda adamlar maç salar hale geldi. İşte biz e, bu kanalın farkı bu. Oha yap. Herkese merhabalar. Yeni videoda hoş geldiniz. Bu videoda Opera Singer oynayacağım. Tabii Reaper'la karşıladım sizi ama e, o da şeyden kaynaklı. Bir önceki maç da çekmek istiyordum aslında ama onda işte pingimiz iyi, iyi olmadığı için Opera Singer'da bildiğiniz gibi, bilmiyorsanız da söyleyeyim. E, ping iyi olmayınca bayağı çöp olan bir Hunter. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani o sol üstün <laughs> yeşil renkli olması gerekiyor. Ben de az önce bir maç daha çekmek istiyordum aslında ama iyi, iyi olmayınca işte pingimiz mecbur Reaper aldım. Onunla oynadım. O yüzden size öyle karşıladım. Ne uzattım he. Neyse bakalım. Umarım videoda iyi oynarım. Birkaç tur oynamıştım. Ee, iyi oynadım. O yüzden bir özgüven geldi. Tabii çok da iyi oynamıyorum. Ama bakalım. Umarım iyi oynarız. Hadi bakalım. Deneyelim. Ee, Faro Lady'yi gördüğüm an ben e, nefret ediyorum gerçekten. Hani karşıda olunca o kadar nefret ediyorum ki. Faro Lady görmekten nefret ediyorum. Ha bir de şimdi bu parfümcü de iyi oynarsa e, yani nane yiyebiliriz ama deneyelim bakalım. Opera Singer güçlü çar ya gerçekten. Tabii e, ben oynayınca çok güçlü olmuyor da. Ben nereye gideceğimi bile unutuyorum çünkü. <laughs> Ney? Ha, bir an şey oldum sandım. Evet, female dancer ve parfümcü. Teşekkürler. Parfüm seni hiç kovalamayacağım kardeşim. Sen dur orada. Ya boşa yaptım be kardeşim. Yoktu sanki öyle bir şey gerek. Güzel, çok erken düşürdük. İyi oldu. Ha, ne yapacağım? Palet sevim kardeş. Bu da sonradan aklına geldi garibim. <laughs> Oraya gitmeye çalışıyor. Evet bakalım. Şu an bayağı iyi başladık ya. Bunların burada böyle yapma. Evet bastı ya. Bir an basamaz diye düşündüm. Ama parfümü erken bastı ya. Botlar bile... Tamam, sen biliyordum öyle yapacağını parfümcü. Sen şimdi git birine iyileştir gel kendine. Kıracağız mecbur ya. Şunu da kırayım. Kutusu gitsin. Zaten yakalarım. Şu an bayağı güzel avantajlı başladık yani.
Ha, ben de bu ne yapıyor dedim. Tamam. Güzel. Burada bir <laughs> yok değil mi? Tamam, yokmuş. Bu, e, Opera Singer'ı şu yere bir şey koyuyoruz. E, etraftakileri görüp bir de yavaş koşturuyoruz falan ya. Onunla da kullanıyorlar galiba. Onunla deneyebiliriz de işte ben bir blink dışı bir şey kullanmayı pek bilmiyorum. O yüzden. Neyse bari biraz makine dolaşalım. Var mı buralarda biri? Ne oldu, parfümcü geliyorsun değil mi? Geldin tabii. Aha, beklemiyordu. <laughs> Biliyordum. Aa, böldü beni. Neden bastın ona? Erken, acelece, acele ettik bak. Orada normalde arkadaşlar sabırlı olup beklemek lazım ama ben acele ettim. Hop atlıyor. Güzel, orayı oynadım. Ama orada iyi oynamadım. Ben gelmeyecektim ki. Ben sabaha kadar yapardım onu seninle. Evet, çok iyi başladık. Şu an bir kişi gitti bile. Üç makine var daha. Süper. Şuraya koyayım. Orada şey olur sonra. Oraya koyamayız. Evet bakalım. Yine parfümcünü iyileştirdiler. Aha, orada. Ben oraya gitmem şimdi. Giderim tabii ki. Evet arkadaşlar, e, yüz elli abone olmamıza çok az kaldı. Teşekkürler destekleriniz için. Yani ben bir Identity kanalı olarak, özellikle Türkçe olarak, yani bu kadarının bile zor olduğunu düşünüyordum. Ama güzel oldu yani. Evet. Sen kimsin? Entomolojist. Arı. Bunun Türkçesi ne demek ya? Bilmiyorum. Arım gitti. Evet bakalım. Gel buraya. Tamam. Seni ben ikinci kere kolay düşürürüm. Ah, orayı kapattın. Tamam. Güzel. O paletler de aslında biraz daha uzun durabilirdi bence. Hemen uzaklaştı o mekandan. Daha iyi oynayabilirdi bence orayı. Güzel gidiyoruz şu anda. Yani gerçekten pek konuşamıyorum bu videoda. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bari biraz dolanalım. Sen mi geldin? Ya ben bu Faro Lady anlayamıyorum ya. <laughs> Gelip gelmediğini çözemiyorum. Geldim bence, buradasın. Kurtarsana ya. Kurtar da hiç uğraştırma beni hadi. Aman vuruyorum yani böyle tak çıkar yapacaksam vururum.
Aa güzel, güzel yaptı. Ama maalesef şimdi düştüm. Bir makine kalmış bu arada, ha, tehlikeli <laughs> diyeyim. Ama garanti beraberlik yapıyoruz diye düşünüyorum yani şu maçı. Biraz daha geç kurtarsaydı keşke. Ama garanti beraberlik ya. Hani kaybetmeyeyim yeter şimdi bu şu maçta kaybedilmez herhalde. Şimdi parfümcü mü gelecek? Nerede o da şur. Ya yaptım ya şunu. Aa, <gasps> unuttum. Arkadaşlar bu önceden sanki böyle değildi ya Opera Singer. Sonradan mı değişti? Bunu kurtarmayacaklar mı? Aa. Ha, geldi. Tamam geldi. Olabildiğince yavaşlatmam lazım seni. <laughs> Aynen. Ben biliyorum ne yapacaksın senin. Aga be. Evet arkadaşlar orada bak çok doğru oynadım. Yani evet arkadaşlar garanti kazandığım için hiç öbürünü de öldürmeye çalışmadım. Blink kullandım yani. Siz kullanmayabilirsiniz tabii. Yok dört kişi öldüreceğim falan. Zaten biz şu an rankta oynamıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Öyle ben de çok şey yapmıyorum. Evet. Orada ne yapacağını çok iyi tahmin ettik. Yani öyle durumlarda zaten öyle yapıyorlar arkadaşlar. Olması gereken o. Yani baktık adam ölmek üzere mi? Başka çaresi yok. Fake veremez. Direkt vuracaksın yani. O yüzden orayı iyi oldu. Hadi gel öbürünü de arayalım mı? Arayalım bakalım. Şunu hiç kullanmadık. Tı, tı, tı. Öbür kapıya gitmiştir diye düşünüyorum ya. Sonra zorluyormuşuz. Yok abi. <laughs> Bir an korktum. Aa, yok ya tamam. Evet garanti bir şekilde kazandık. Öbürü öbür kapıyı açsın. Aynen öyle. G G. Güzel de ilk maçımız güzel oldu. Hemen öbürüne geçelim. Sizi daha fazla tutmayayım. Hadi geçtik öbürüne. Evet arkadaşlar aslında az önce bir maç daha kaydediyordum. Ama e, şey işte kedim değişik sesler çıkartmaya başladı. Hapşırıyordu galiba. Korktum. Maçı bıraktım o yüzden. Şimdi bir daha ikinci maçı olarak bunu çekelim. Pingimiz iyi. Bu, e, bu map'te Opera Singer iyi mi hiç fikrim yok ama şu an galiba Reaper Y T. Yani YouTube kanalındaymış bu. E, güzel YouTuber'ı şey almış olduk. Videomuzu almış olduk. Arkadaşlar bu arada e, Discord sunucusu açacağım herhalde yakında. Sizleri de bekliyoruz. Orada güzel bir Türk Identity topluluğu da oluşmuş olur. Güzel olur yani. Evet bakalım.
Opera Singer oynarken konuşmak biraz zor oluyor. Çünkü odaklanıyorum. Yani sürekli aktif. <laughs> Ben aynı şeyleri söyleyip duruyorum galiba. <laughs> Neyse hadi bakalım. Ya normalde çekmek istediğim çok daha farklı videolar var ama işte ee, yani çok vaktim olmuyor, o yüzden Opera Singer yani. <laughs> Ne yapalım? Ha ben nereye gidiyorum ya? Ben nereye gittim de bilmiyorum. Aa, adam orada duruyor mu? Ha bu şeymiş, mekaniğin şeymiş. Bu map sanki çok iyi değil gibi ya. Sen mekanik misin lan? O nasıl mekanik? Ah yetişmedi. Ana ne yaptın kız sen? Ah be. <laughs> Heyecandan palet kapattı herhalde. Evet, meteorolojist de. Hava durumcu arkadaş da. Aa yetişmedim mi oraya? <laughs> Orada bir şey yok muydu acaba? Makine yapmak yerine mekaniğe destek olmayı tercih ettin. Peki. Sen bilirsin. Yani. Ya bu evet fark ettim şimdi de bu map iyi değil. Ne yapıyor? Oğlum ya şaka mı lan bu? <laughs> Orada orada neye sıkışıyor bu şimdi? Bir açıklayabilir misin gerçekten? Oradan e, neye takılıyorsun? Tamam şurada. Yo gerçekten bu map'te kötüymüş, onu anlamış oldum. Ha, aa helal. Tamam düştü. Gel bakayım çocuk adam. Seni alalım. Sen gel. Sen sen şu hiti al bakalım. Aa oraya mı gidiyorsun? Hadi gel. İkinciyi de vuralım diyecektim de yok tamam. Abartmayalım. E, şu an iyi gibi. Tamam güzel. Aa ne yapıyor bunlar? Benimle dalga mı geçiyorlar anlamadım. Ana. Ya video çekiyorum yapmayın gözünü seveyim. Bak hepinizi öldürmek zorunda kalırım. Vallahi bak bana bunu yaptırmayın lütfen rica ediyorum. Bak meteorolojist. Ha ne oldu maçı mı saldınız? Niye? Neden bu? Ya hoş değil abi ya. Ne YouTuber'ım şimdi abi bu. Neden şimdi maçı salıyorsunuz? Ben eğlenmek için oynamak istiyorum. Neden bunu bana yaptınız? Tamam. <laughs> O, onu nasıl vurduk bilmiyorum ama. Bu coordinator mı lan?
Aa! <laughs> Yaptım abi, şu hıyarlığı yaptık sonunda. Kapatmıyor. Oha, o kapanmazdı bence. Bence o kapanmıyordu. Nerede? Orada mısın? Evet neyse geri başladılar bakalım. Yani, yani benim tüm oynama isteğimi falan mahvettiniz. Teşekkürler o konuda. İstek kaldı sanki. Abi şaka mı? Bak Opera Singer. Hani e, orada nereye şey yap, nereyi ne, ne edeceğim, nereyi şey edeceğimi falan da anlayamıyorum ya. <laughs> Nerede? Tamam burada. Oh korktum vuramayacağım diye. Şu coordinator kalkmadan şunu bir koyalım ya. Bu kalkıp şey yapmaya çalışacak. Tamam. Yetişemezsin sen. Hayır. Ha geliyormuş bir de. Gel gel. Gel gel geliyorum sen coordinator. Ya ben Reaper Y T'yi de ellememişim. Reaper Y T'yi kolluyorlar falan sandım. Oha vurdum ya. Vurmuştum. Neyse tamam, en azından e, maçı tamamen salmanız için teşekkürler. Ya ben niye hep aynısını? <laughs> Şu paletleri yemek kadar arkadaşlar, paletleri yemekten daha sinir bozucu bir şey var mı? Yok bence. Abi ben ne yapıyorum? Arkadaşlar şimdi bunlar beni yeniyormuş. Gel Reaper Y T gel. Diyormuşum. Hayır sen gel. Şu garibim Opera Singer'ı sinir niye ediyorsunuz ya? Ben ne yaptım size? Oh be düş. Öl. Geber. Allah'ım ya Rabbim. Gel lan gel. Heh, gel sen gel. Al. Al. Reaper Y T. Allah'ım ya. Neden yaptınız bana bunu? Ben ne yaptım size ya? Ha, çekin sürender çekin. Arkadaşlar sinir ettiler. Sinir ettiler. Hoş değil. Hoş değil yani. Neyse bu ikinci maç olsun abi, atacağım. Üçüncü maça geçelim. Hadi. Geçtik. Evet bu da son maçımız arkadaşlar. Az önceki tuhaf maçtan sonra arada ben bir, bir turda Bloody Queen oynadım. Pingimiz kötü olduğu için.
Öyle. Ee, şimdi tekrar devam. Ever Sleeping Town. Burada nasıldı ki? İyi mi burada bilmiyorum da gerçekten o bir önceki map'te gerçekten çok kötüymüş. Onu anlamış olduk. Bir daha orada almam asla. <laughs> Neymiş? Fire Investigator, Princess Prisoner, Keeper. Bu ne lan? Ulan şu Princess çok canımı sıktı ya. <laughs> Neyse hadi bakalım deneyelim. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda neler çekmemizi istediğinizde yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve yüz elli abone olmamıza az kaldı. yüz elli abone özelde farklı bir video yapalım diyoruz Jane'le. Öyle bakalım. Son üç videodur tek başıma çekiyorum değil mi? <laughs> Jane'le bu arada Duo Hunter videosu çektik bir maç ama <laughs> yani e, gerçekten arkadaşlar ben Duo Hunter oynamayı çok sevmiyorum. Neden? E, pingimiz iyi olmuyor. Oyunu kasa kasa oynuyoruz. Tam yani zevkli oynayamıyoruz yani. Ben bir kere şu ana kadar yani sadece bir kere Duo Hunter'da e, güzel pingle oynadık, oynadığımızı biliyorum yani. Oy neredesiniz kardeşim? Aa ben niye bastım? <laughs> Tam orada Fire Mask gelir. Kesin şurada biri var da. Bilmiyorum, ben gördüğüme giderim. Şurada biri var. Aynen sen Prisoner'sın değil mi? Abi neden oraya gitti ki? Neyse kötü oynadık. Keşke cam kafama olaydı da şurada yarım saat şuna dönmeseydim de. Sen ne alaka kardeş ya? Bak şimdi sinirlendim. Şimdi sinirlendim. Oha vururum diye düşündüm. Evet arkadaşlar bu maç bayağı kötü başladım şu anda. Evet. Tamam arkadaşlar maç büyük olsun gitti. Önceden söyleyelim. Evet bayağı kötü oynadık. Neyse her zaman iyi oynayacağız diye bir şey yok zaten. En azından şuna makine yaptırmayalım. Bunu kapat. Yeter. Çok çok şu an acayip kıl oldum. Onu niye yaptı lan bu? Arkadaşlar şu an gerçekten e, ne kadar sinirlendiğimi siz de tahmin ediyorsunuzdur. Sinir kasayım. <laughs> Şu an gerçekten odağım kayboldu ya. Bir tur oynamadık ya. Tamam tamam bu maç büyük olsun gitti. Ama ben varken hiç maç gitmez. Tamam. Orada bir prisler var.
Şu paleti kıralım. Palet kalmasın burada. Hızlıca alalım. Yani. Aa, üç makine var abi, rahat. Bu maç niye gitsin? Ben varken. Bir dakika, şimdi bunu ben şey yapmasam ne oluyor? Ben özelliklerini bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Gravekeeper eskiden şey yapardık da. Oho, çok iyi oldu. Maç gitti diyenlere gelsin. Ne kadar kötü oynadın diyenlere gelsin arkadaşlar. Biz toparlarız her zaman. Gel bakayım lan sen buraya. Priestess mi geldi arka? Sen neye güveniyorsun? O... Seni bıraktım artık ya. Bu struggle yapacak. Tamam. Aa, bu maç gitti diyordum. Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar ya. <laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? E ne oldu? Fire Investigator. Artistik yapıyordun. Kurtarmayın lan şunu. Aynen öyle. Ben kime vurdum? Ha, onun şeyine mi vurdum? Sen kalkamayacaksın. <laughs> Çok iyi. Böyle maçı salarsınız. Böyle maçı saldırtırlar arkadaşlar. Maç gitti maç gitti dedim. Ee, bir anda adamlar maç salar hale geldi. İşte biz e, bu kanalın farkı bu. Oha, yaptı mı? <laughs> Bunun galiba hızlı struggle yapma şeyi var açık. Tüh, vuramadık. Sonra veriyormuşum şu maçı. Çok komik olmaz mı? Tamam. Geri geldik geri. Priestess yat aşağı kardeşim. <laughs> Ya Fire Investigator. Ha, bana artistik yaptın. Ha, bana öyle top balon falan atıyordun. E, ne deniyorsa artık senin o şeyinden. Ne oldu lan? Ne oldu? Priestess maç salmadım kardeş. Niye ayağa kalkıyorsun? Gel bakayım buraya. Ha, o bir dakika lan, Priestess de oyun. Ah, takıldım. İşte bu. <laughs> Evet, yat bakalım orada. Ya Fire Investigator. Ya kardeşim. Aa, güzel oldu da erken bitti ya. Ha, sen de gel. <laughs> Vurmayacağım ki. Nerede lan? Oradaymış. Fotoğraf çekelim bir. Hop hop. Evet, güzel oldu arkadaşlar ya. Ne oldu? Priestess kalkamıyor. Sen burada kaldın. E, surrender çekmiyorlar herhalde. Tamam dostum, çekmenize gerek yok, sıkıntı yok. Hadi dene şansını dene. Bence bunlar biri şu an bir tanesi aralarından surrender'ı bekletiyor. Bakalım. Ben sizi salmayacağım. O Fire Investigator beni maç başı ee, sinir ettiği için.
Evet. <laughs> Güzel bir maçtı. Beklemiyordum. Beklenmedik comeback attık. Güzel. G G. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.